Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Yine çok enteresan bir deney yapacağız sizlerle. Bugün bir mısır gevreği tanesini mıknatıs yardımıyla hareket ettireceğiz. Bu nasıl olacak? Hemen göstereceğim. Biliyorsunuz mısır gevreği sabah kahvaltılarda sütle beraber yediğimiz müthiş bir besin kaynağıdır. Hemen deneye geçiyorum. Şöyle büyük bir mısır gevreği tanesi arıyorum. Evet, buldum. Şöyle yani ortalamadan biraz daha büyük bir mısır gevreğini bir kase suyun içine bırakıyorum. Şimdi güçlü bir mıknatıs gerekli bunun için. Ben neodimyum mıknatıs kullanıyorum. Hatta birkaç tane var. Bu neodyum mıknatısını mısır gevreğine yakınlaştırıyorum. Evet, yaklaştırınca görüyorsunuz. Evet, nasıl çekiyor. Evet, hatta yapışıyor bile gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bir tane daha alalım. Bakalım ne olacak. Tekrar yakınlaştırıyorum şöyle mıknatısı. Evet, görüyorsunuz bir çekim kuvveti oluşuyor mıknatıs ile mısır gevreği arasında. Gevrek tanesi ne kadar büyük olursa o kadar büyük bir çekim kuvveti oluyor. Bunun nedenini de birazdan hep birlikte anlayacağız. Bu neden oluyor arkadaşlar? İçindekileri görüyorsunuz. İçindekiler bölümünü. Bizim burada mıknatıs yardımıyla bu mısır gevreğini çekmemize yardımcı olan, neden olan madde sizce hangisi? Düşünün bakalım birkaç saniye. Evet, veriyorum cevabı. En altta görüyorsunuz. 13.8 miligram demir. Yani 100 gram mısır gevreğinin içinde 13.8 miligram demir var arkadaşlar. Biz mıknatıs yardımıyla aslında mısır gevreğinin içindeki bu demiri çektik. Demir tanelerini, demir moleküllerini çektik. Yine enteresan bir deney yaptık arkadaşlar. Mıknatıs yardımıyla bir tane mısır gevreğini hareket ettirdik. Bunun da nedeni mısır gevreğinin içindeki demirden kaynaklı, demir moleküllerinden kaynaklı, bunu öğrenmiş olduk. Biliyorsunuz biz deneylerimize oha üzerinden puanlar veriyoruz. Ben bu deneye çok oha veriyorum. Oldukça etkileyici bir deneydi. Her gün tükettiğimiz bir gıda maddesinin içinde mıknatıs yardımıyla çekilebilecek kadar çok demir molekülünün olması beni çok etkiledi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için Oha Diyorum kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.